Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله تعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. قال عليه الصلاة والسلام: من عرف نفسه فقد عرف ربه. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Değerli kardeşlerim, Hak Teala Hazretleri marifetini, muhabbetini ve mehafetini gönlümüze nakşeylesin inşallah.
Amin.
Rabbim Üstadımız Hazretlerine hayırlı, bereketli uzun ömürler ihsan eylesin.
Amin.
Yunus'umuz yine bizlere bazı öğütlerde bulunuyor. Ona biraz kulak verelim inşallah. Cuma suresinde de ifade olunduğu üzere Yunus oradan ilham alarak ilim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır buyuruyor. Yani ilim insana Cenab-ı Hakk'ın mazharı olan nefsini bildirmiyorsa, Allah'ın nimetlerini hatırlatmıyorsa, Allah Celle Celaluhu'nun yüceliğini göstermiyorsa, işaret etmiyorsa, alamet etmiyorsa, Bu ilim faydasız bir ilimdir. Eğer sen Allah Celle Celaluhu'nun senin ruhunda ve bedenindeki nimetlerini göremiyorsan, oradaki hakikatleri telakki edemiyorsan, oranın künhüne vakıf olamıyorsan, bu ilim sadece ve sadece kuru bir söylemden öteye geçmez. Okudum, bildim deme. Çok taat kıldım deme. Eğer hakkı bilmezsen kuru bir emektir. Yani okumak, bilmek, ibadette, taatte bulunmak, bunlar güzel şeyler. Ama bunlar ne zaman bir anlam ifade ediyor? Bunlar Allah Celle Celaluhu'yu bildiğimiz zaman bir anlam ifade ediyor. Yoksa Yahudilerin içerisinde de çok büyük alimler vardı. Allah Celle Celaluhu Hazretleri okumuş olduğumuz ayeti celilede de onlara kitap yüklü eşekler buyuruyor. Ne zaman Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinde nasıl ilim sahiplerini şahit tuttuğu gibi bizleri şahit tutar? O ilimle amel ettiğimiz zaman, o ilimi ihlasla gönlümüze nakşettiğimiz zaman, o ilmin gereğini yerine getirdiğimiz zaman, o ilmin gösterdiği istikamette gittiğimiz zaman o ilim bir anlam ifade eder. Eğer sen Allah Celle Celaluhu'nun nefsin üzerindeki varlığının alametlerini göremiyorsan, kainatı okuyamıyorsan, Allah Celle Celaluhu'nun zahir isminin manasını kavrayamıyorsan, Allah Celle Celaluhu'nun Şekur isminin manasını anlayamıyorsan, okudun, kitapları bir bir hatmettin, diplomaları bir bir aldın, bir sürü makamlara, mevkilere geldin. İnsanlar sana alim dedi, allame dedi ya da başka unvanlar verdi. Evet, bir deprem profesörü var. Adam 50 türlü ilim okumuş. Ama Allah'ı bilmiyor. Allah'ı bilmediği için adeta kalbinden bir çığlık geliyor. İçi içini yiyor. Belli, yazık. Bazen kızmak istiyorum adama, kızamıyorum. Çünkü içinden bir arayışın içerisinde bulamıyor. Bulamıyor. Allah Celle Celaluhu bilemiyor. Bilemedikçe, bilemedikçe daha çok kızıyor. Daha çok hiddetleniyor. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok hırsı artıyor. Niye, niye, niye bu huzursuzluktan kurtulamıyorum? Niye içimdeki bu acıdan kurtulamıyorum? Param var, malım var, mülküm var.
Her türlü imkanım var. Niçin ben huzurlu olamıyorum diye içi içini yiyor. İnsanlar onu pohpohluyor, insanlar onu alkışlıyor ama bir türlü, bir türlü, bir türlü huzura erişemiyor, tatmin olamıyor. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin. Kalplerin huzuru ancak Allah Celle Celaluhu'yu anmakladır. İşte huzur bulamıyor. Şöyle uzaktan onu seyreden bir psikiyatrist onun için acınası demiş. Acınası demiş, acınası. Halbuki adamın çuval çuval parası var. Rütbeleri var. Avrupa'da, Amerika'da her yerde ismi marka olmuş. Ama adam zavallı. Zavallı, zavallı böyle buhranlar içerisinde, acılar içerisinde. Ben o zavallının bir tek gece rahat uyuyabildiğine inanmıyorum şahsen. Ölüm korkusu içerisinde, kaybetme korkusu içerisinde, yok olma korkusu içerisinde, işte böyle ilim sahibi olsan, mal sahibi olsan ne olur? Ya da kardeşlerim, başkalarının hakkını yiyerek, başkalarının malına çökerek, başkalarına zulmederek hacca gitmiş, umreye gitmiş, bakıyorum işçilerinin maaşını ödememiş, hacca gitmiş. Kardeşlerinin mirastaki hakkını ödememiş, umreye gitmiş. Ya senin ne işin var oralarda? Senin üzerine farz olan, senin üzerine Allah'ın emri olan ferizayı, farizatun minallah buyuruyor Rabbimiz. Bu Allah'ın taksimatıdır, Allah'ın paylaştırmasıdır buyurduğu şeyleri hiçe saymışsın. Senin ne işin var Allah'ın beytinde? Ne işin var? Hem Allah'a meydan okuyorsun, hem de Allah'ın evine gidiyorsun. Yoksa yakından mı meydan okumak istiyorsun yoksa? Uzaktan meydan okuyunca tam böyle keyfi çıkmıyor. Şöyle yakından Kabe'nin karşısına geçeyim de oradan mı Allah'a meydan okuyayım demek istiyorsun?
Allah.
Ey şeriatı yaşamayan, ey kulların haklarını çiğneyen zalim. Evet, böyle insanlar var. Rabbim şerlerinden muhafaza eylesin inşallah.
Amin ya Rabbi.
Yunus Emre der, hoca istersen git bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Evet.
Ne güzel bak ya. Ne kadar güzel bir söz.
Evet.
Ya büyük insan büyük söz söyler tabii.
Hazreti Mevlana buyuruyor ki, ya kalbinizi Allah'ın muhabbetiyle doldurun ya da Allah'ın muhabbetiyle dolmuş olan bir kalbe girin. Niye? Allah Celle Celaluhu'nun rahmetine erişmek için.
Allah.
İnna Allaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun.
Sinun.
Evet, Allah muhsinlerle beraber, takva sahipleriyle beraber. İşte böyle zalimcesine, böyle haram paralarla nafile haclara, nafile umrelere gidenler var. Ya Rabbi onlara akıl ver ya Rabbi.
Amin.
Onlara şuur ver ya Rabbi.
Amin.
Bakın değerli kardeşlerim, bizim büyüklerimiz ne yaparlarmış biliyor musunuz? O kadar helal kazandıkları halde temiz, ahlaklı bir insandan borç alırlarmış hacca giderken. O parayla hacca giderlermiş. Hacdan geldikten sonra da kendi paralarından öderlermiş. Niye biliyor musunuz? Haccımız sakata girmesin. Hem makbul hem de mebrur olsun diye kardeşlerim. Nerede bu zihniyet? Nerede? Kul hakkı çiğneyerek, insanları ezerek, insanların mallarına çökerek Kâbetullah'ı ziyaret eden zavallılar. Rabbim Celle Celaluhu bizleri onlardan eylemesin inşallah. Dünyada da ahirette de bizleri onlardan uzak eylesin inşallah. Allah Celle Celaluhu onlara özenmekten de bizleri muhafaza eylesin inşallah. Bazı kardeşlerimiz var, diyorlar hocam ya şu adama bak ne kadar zengin oldu. Ne kadar nam sahibi oldu. Biz ne zaman zengin olacağız hocam? Ya böyle zengin olup ne yapacaksın kardeşim? Karun'un peşinden ah ah şu Karun'a bak diyen insanlar ne dediler Karun yerin dibine girdikten sonra? Oğlum dediler, iyi ki biz bunun değilmişiz ya. İyi ki biz bunun gibi değilmişiz. Ama kardeşlerim aklımızı başımıza toplayalım. Etrafımızdaki insanlar böyle Allah'tan uzak insanlara poh poh yapıyorlar diye, onların sırtlarını okşuyorlar diye biz de onlara değil, biz Allah'ın Celle Celaluhu yoluna, Resul'ün sünnetine, hak dostlarının yollarına meyledelim kardeşler. Bu yolun sonu cennete gidiyor. Bu yolun sonu rızayı bariye ulaşıyor. Yoksa kardeşlerim, oh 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 oh. Adama bak ya, ne güzel arabalara biniyor, ne güzel evlerde oturuyor. Herkes arkalarından böyle sırtlarını okşuyor. Ne olacak? Kabre girince ne olacak kardeşlerim? Kabre girince ne olacak? Şimdi geçen bana gösterdiler. Birisi bir efendime söyleyeyim durum paylaşmış. Durumda şöyle diyor. Bir gün önce çık benim evimden, çık benim evimden diyen zalim şimdi benimle beraber ateşin başında, evinin karşısında, yıkıntının karşısında ısınmaya çalışıyor diyor. Ya kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu, Allah Celle Celaluhu zalimin düşmanıdır.
Hepsinin hayırlısını nasip et.
Mağrurun hasmı Allah'tır kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu bizleri Habibi Edibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın yolundan ayırmasın inşallah.
Allahümme salli ala Amin.
Gönül kazanmayı, hak dostlarının gönlüne girmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala.